Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Roar of the Ten Tails bölümüyle karşınızdayım. Ve daha da fazla uzatmadan başlayalım hemen. Let's go. 10 kuyruklunun bağırışı, savaş narası bölümüyle karşınızdayım. Evet. Özlemişim oyunu. <laughs> Ten Tails'ın bağırışı. Kükreyişi daha doğrusu. Kendimi düzelteyim. <laughs> Güzel bir kükreyişmiş. Tamam. Obito Madara karşısında 9 kuyruk 8 kuyruk Kakashi, Guy ve Naruto.
望の悪いチャクラは消えたはずなのに。
あれにそんな感情も概念もねえよ。
9 kuyruk 8 kuyruk dememin sebebi bazen isimlerini hatırlayamayabiliyorum.
世界を循環している自然エネルギーそのものだ。
Oh.
十尾復活までに奴らを捕らえるつもりだったんだが、意外にやるな。
10 kuyrukluyu doğduğu anda anında tekrardan yaratıldığında tekrardan almak istedim ve başarılı oldum.
やぱりやる気だぜ。人が言ってや つ
Fakat hala güçlüler. Hop. <laughs> Nam.
いいか。
Dinle beni.
まずは距離を取ってあれの出方を見ろ。その出方に合わせて攻 撃をできるだけ大きめの攻撃を食らわす。
Ya biz anlaşılan dikkat dağıtacağız.
行くぞ。
Oo, şey yapacağız. Ten kuyrukluya ten kuyruklu ne anasını satayım. İngilizce ile Türkçeyi birbirine kattım şu an. 10 kuyrukluyu dikkatini dağıta dağıta döveceğiz şu an. Aaaa!
目覚めたばかりで本調子じゃねえはずだ。この時が最初で最後のチャンスだと思え。
油断すんなよ、あっちゃんよ。
Ne?
逆に聞きてえもんだぜ。
10 kuyruklu bayağı büyük.
に油断できる時をよ。
Ne?
とってもがいてんだ。
Ne? Fuck you. Öl. Git buradan. Seni sevmiyorlar. Hayır. Bijudama. Onu ben niye atamıyorum şu an? Lanet olsun.
今のわしとはないだろう。消化できる時間はそう長くはねえ。
Aa, düştün demek. Aaaa! Kim döv onu? Nereye?
ここで俺たちを止めようが無意味。
Herya!
この世界でもがいても勝ちはない。この世界に希望など。
Ah! Geri çıkamadım. Niye geri çıkmama izin vermedi acaba? Abicim. Aa, o vuruşların gerçekten çok şey ya. Ah. Ah! Öl lan. İstemiyorum seni burada. Lanet olsun sana. Ben şu an ne olduğunu görmüyorum. Orada bir şey mi yapmam gerekiyordu hiç bilmiyorum.
ナルト、俺もお前も所詮無力な忍びだ。お前も、誰でもいずれ。
Naruto, sen ve ben aynı güçsüz shinobileriz. Zamanı geldiğinde bizim de gücümüz bitecek. Sen de benim gibi olacaksın.
しぶといやつだ。
Ben sonraki de Hokage olacağım.
十分の 力は温存したかった。
Ne kadar da gereksiz bir çaba. Vay be. Allah! Kaç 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 kaç. Çok sinirlendi, çok sinirlendi, çok sinirlendi. Hayır. Çok sinirli. Aa! <laughs> Oh. Hayır. Aa! Aa! Bırak beni. Bırak beni. Seni gidi kötü canavar. Aha. <laughs> Hayır, yakalayamayacaksın beni. Aa, yakalayacaksın galiba. Çok fazla kafa atıyorum çünkü onları niye bilmiyorum. Hı. Uh-oh. Hayır. Vuramadık İza. <laughs> Ah. Ama anan yani. Lol. <laughs> Oh. Kaç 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 kaç. Kaç. <laughs> Aha sıkıştı. <laughs> Ha. Salak. <laughs> İkizo. Hadi bakalım gidelim. Aç lan ağzını. Ağzını açmam mı geliyor? Hı. Bir şey ama. Öl lan. Aa! Git lan buradan. Seni sevmiyoruz. Ah! Oh. Ah, zamanı geldi. Özür dilerim bir. Bu benlik bu kadar. Aa evet, Killer Bee de vardı, doğru. Unutmuşum adamın ismini bilmiyorum. Oha, hiçbir şey mi olmadı sana be adam?
よせナルト。
Hayır Naruto.
この状況で影分身は意味がない。
所詮は
Kopyanı çıkarmak hiçbir işe yaramaz. Hayır, yarayacak. Çocuklar. Hayatınızın savaşını yaşayacaksınız çocuklar şu an.
これでもう烏合の衆じゃねえ。今こ こ にあるの忍び 連合軍の
Kim tavuk bu şimdi? Baktığın yer Alay Shinobi Force Jitsu'su. <laughs>
てめえらはこの術でぶっ倒す。
Bu jutsu seni yerin dibine gömecek.
この世界は
Bu dünya
終わらせね
burada bitmeyecek.
本部 よ り連合 軍に通達。
Obito da burada bitecek dedi. Alay Shinobi Force, ya HQ'dan Alay Shinobi Force'a herkese emirdir.
ここ が勝負。事前に伝えた作戦を遂行し、準備を追い込め。
10 kuyruklu
え。行くってばよ。
yerle bir edin. Don. Wasmable Core. Evet, şu an bütün Shinobi'ler birlikte 10 kuyrukların 10 kuyrukluyu halletmeye çalışıyorlar. Sekin hocası. <laughs> O kadar iyi değil misin ha? Ten Tails ha? Ha! Yerin dibinde olunca o kadar iyi olamıyor musun? Bu arada ha, abi hala burada. Oka. Allahu Ekber!
そう、今こそお前の言う。
Naruto. Senin şimdi zamanın.
忍び連合軍の術だ。
Allah Shinobi Force tekniğini kullanma vakti geldi. Allahu Ekber! <laughs> Let's go! Hayır! Burada her şey bitecek. Sizi öldüreceğiz.
Hop. Ve 10 kuyruklu mağlubiyete uğrar. Boom. Yes. Ha! Ne oldu, o kadar iyi değil misin ha? 10 kuyruklu. Ha! <laughs> 10 kuyruklu mu?
これで終わりなどと勘違いしてるわけで は あるまい。
Ha. Sen. Gerçekten bunun biteceğini mi düşündün? Biteceğini düşündün değil mi? O gülüş. <laughs> Oha! O kuyruklu hala yaşıyor. Hayır. Bu burada bitmemeli. Çocuklar. Lanet olsun. Os. Aa, Tenku. Ne? Aa, o kuyruklu evrim geçirdi. Uh-oh. Ya da bu on kuyruklu mu?
何なのよあれ。
Bu da ne? Evet, on kuyruklu büyüdü.
奴らに教えてやろう。
Onları gösterme zamanı geldi.
絶望を。
Despair. Despair'ın anlamını hatırlamıyorum.
なんだ、
Ha? Uh-oh. O patlama bayağı büyük olacak. Oh. Oha!
あんな距離まで。
Oha! Şeyine bakın, menziline bakın o sıktı şeyin. Obito. Bu Obito'nun gücü. Demadara'nın.
あの方向はここか。
Bu bayağı buraya geliyor. HQ'ya gidiyor.
連合の頭を狙うか。
HQ'ya mı saldırmak istiyor?
まるでお前が考えそうな策だな。
Bu bizim taktiklerimizden birine benziyor.
今か らでは逃げきれない。どうする？
Ne yapmalıyız?
やるべきことを最後までやるだけだ。
Sonuna kadar burada kal.
命、戦場のみんなとつなげてくれ。
Inochi. Bütün herkes, Battlefield'deki bütün herkesle, savaş alanındaki bütün herkesle kontak kur.
みんな、聞いてくれ。
Çocuklar dinlenin. Dinleyin. Shikamaru'nun babası bu arada kendisi. Shikamaru'da gördüğünüz karakter. Oh. Galiba HQ patladı şu an.
こ れで連合の頭は潰した。
Kafalarını patlattığımıza göre
まあ基本だな。で、次 はどうす
bayağı basit olacak. Şimdi sıradakine devam edeceğiz.
続きだ。奴らに絶望を教える。
Onları korkuyu yaşatacağız. Bir dakika içerisinde.
木遁差し木の術。
Sasuke Jutsu.
なんて数だ。
Çok fazlalar geliyorlar. Ne yapmalıyız? Hayır.
やめやめ。
Dur. Hayır Neji. Ya bu sahneyi hatırladım animeden. Hayır. <laughs> Hayır.
Onu yapmak için geç kalmadı mı biraz abi? Hani herkes öldü baya.
イロハン。
İki yardımcılar. Hayır.
俺は
Çok geç. Neji.
ネジ兄さん。
Neji abi hayır. Naruto.
日向様はお前のためなら死ぬ。
Biliyorsun. Lady Hinata. Gördün, Lady Hinata senin için ölmeye çalıştı.
俺の命は
Sizin
一つじゃない。どうやら俺の命その一つ
daha iyi bir, daha büyük bir şeyiniz olacak, bir resminiz olacak.
なんでお前が
Neden burada ama neden?
どうして俺に
Neden daha fazla ileride değil? Benim zamanım buraya kadardı. Çünkü sen eski zamanları
天才だと
söylemiştin ki ben çok akıllıyım. Ben çok zekiyim. Hayır Neji. Hayır. <laughs> Ya ağlamayacağım. Hayır, hayır, hayır. Dur.
ネジ、ネジ兄さん。
Neji.
おいネジ、しっかりしろ。
Hadi Neji.
おいネ
Ay vazgeçme. Neji. Ya hayır. Ya Neji burada önemli.
ジ。おい、嘘だろ。
<laughs> Fuck you. Hayır olamaz.
仲間は殺させないんじゃなかったのか？
Gerçekten düşünüyor muydun senin arkadaşlarını kimsenin öldüremeyeceğini? Gerçekten bunu mu düşünüyordun? Obito! Oğlum seni var ya öldüreceğim lan. Yumruklayacağım oğlum seni.
が続く。
Bu tekrardan ve tekrardan olacak.
お前の 軽い理念も全て一 覧 になる。
Bütün her şeyi çok normal bir şekilde söyledin.
と、この現実に何がある？
Bütün ideallerine de dahil. Gerçeklikte neredesin Naruto?
必要がどこにある？
Bu hayatı sana kim verdi? Sana kim öğretti?
こっちへ来い。
Bizim yanımıza gel artık Naruto. Naruto hayır. Naruto hala Kakashi yanında. Hinata hala yanında. Evet, Hinata yanında. Kakashi Sensei'nin hala durumu iyi. Hinata burada. Sakura yanında. Yakında Sasuke'yi de alacağız. Hadi.
ネジ兄さんが言った。
Neji'nin ne dediğini hatırlıyor musun sana?
ナルト君の命は一つじゃない。
Bizim daha büyük bir aile portresi, bir resmimiz var.
わかる。
Bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
殺させない。その言葉も信念もいつりじゃない。それを胸にちゃんとやってのけた。
Neji bunu doğruladı.
ネジ兄さんはナルト君だけじゃない。
Kalbinde.
皆がそうやってそのこと、
Bu sadece senin için değil.
と 同じ ものを胸にお互いの 命をつな ぎ合って、だから仲間なの。
Bu buradaki herkes, bütün kalpler için Naruto. Bize hepimiz bağlandık Naruto. Ve seni sen yapan bu.
その言 葉と思 いをみんなが諦めてしまったら、ネジ兄 さんがしたことも無駄になる。
Eğer şimdi ideallerimizden vazgeçersek Neji'nin ölümü sadece bir öylesine bir ölüm olarak kalacak.
本当に仲間を殺すことになる。
Ve bir arkadaşını ölüme sürüklemekten başka bir şey olayı yok.
私 と一緒に 立 とう、ナルト君。まっ すぐ自 分のこととは曲げない。
Ve benimle beraber kal Naruto. Güçlü ol ve sakın düşme.
私もそ れが忍道だから。
Ben düşmeyeceğim. Bu benim ninja görevim. Ninja yolum. Neji her şeyi doğruladı Naruto.
そうだったな。
Bunu biliyordum.
父ちゃんと母ちゃんだけじゃねえ。
Bu sadece annem ve babam değil. Yay! <laughs>
俺の命は一つじゃねえ。
Ben hiçbir zaman şey kalmadım. Yalnız kalmayacağım.
ひなた、ありがとう。
Ve kalmadım da. Hinata, teşekkür ederim.
お前が俺の横にいてくれたおかげだ。
Benim yanımda bulunduğun için sana teşekkür ederim. Evet Obito, elim boş kaldı. Tamamdır. Bu kadar yeterli.
見ててくれ。
Bunu izle.
行くぞ、ひなた。
Hadi yapalım şunu Hinata. Tamam. O da ne?
キュー ビチャクラ？
9.
ほう、ナルトのガキ、キュービチャクラを渡すことができるのか。
9 kuyruklunun çakrası. 9 kuyruklunun çakrasını başka birilerine de taşıyabiliyor mu?
やったところで。
Ama bu hiçbir şeyi değiştirmeyecek.
影分身の術。
Gölge klanı. Klonları. Hop. Hop. Hadi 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 çabuk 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 çabuk. Herkesi koruyalım. Let's go. Woohoo. Biz hepimiz birlikteyiz Obito.
貴様 は仲間の 死から何も学ばない。
Senin kadar şanssız değiliz.
幼稚な忍びに過ぎない。
Arkadaşlarının ölümünden hiçbir şey anlamadın değil mi? Bu arada son yeri kaçırdım. <laughs> Evet, Neji öldü.
確かにネジは。
Neji gitti.
けど、
Ama
ネジは俺たちの 中でつながり生きている。
Neji hala hayatta. İçimizde.
いいことを教えてやる。
Sana küçük bir sır vereyim.
そ の つながりが今の俺を作ったのだ。それは強い呪いであることを知っておけ。
Bütün bağlandığın kişiler her zaman ölecektir Naruto.
行くぞ。
Hadi gidelim. Woohoo! On kuyruklu öl. Aa, bağlarını kopardı.
Evet Obito, senin kadar şanslı olamadık. Ama bizim de arkadaşlarımız hala var.
お前と違って俺は繋 がってたもんを切りたかねえし、切られたくもねえんだよ。
Senin gibi olmasa da onların kırılmasını istemiyorum. Hiçbir zaman da onları bırakmayacağım.
貴様は幼稚だ。
Sen gerçekten bir çocuksun.
仲間の死の痛みをつながりとなる仲間を守る必要もないはず。
Ya aranızdaki bağ ve arkadaşların yani gerçekten
そういうこと言ってんじゃねえ よ、理屈 バカ。
kötülükleriyle beraber koruyacak mısın?
仲間とのことならどんだけ痛 くても我慢するっつってんだ。
Şu kendini bilmişliği bırak. Arkadaşlar gelince ben de aynı şeyleri yaşadım.
でも捨てたくねえって言ってんだ。わがまま かもしんね えけど、ここに仲間がいねえのが一番痛えんだよ、俺は。
Ve hiçbir zaman da onları bırakmayacağım.
以上。
Bu kadar. Arkadaşlarım her zaman yanımda oldu ve ben onları hiçbir zaman yalnız bırakmayacağım.
それが何だという。
Yani senin olayın ne?
こうして俺たちを引きずり落としたことは
Şimdi aşağı düşürdün bizi.
よくや。
Bayağı iyi yaptın.
結局は何も変わらん。
Ama bu hiçbir zaman bir şey ya bir sonu değiştirmeyecek.
む しろ厄 介なものになったかもしれんぞ。
Sadece birazcık trigger yapacak.
唯一つながっていた俺と十尾を切るからだ。抑えが効かんぞ。
Tentail'ın aramızdaki ya on kuyrukluyla aramızdaki bağı çözdün.
十尾を今度こそ切らす。
Bunu bitirmenin vakti geldi.
それは俺も同じだ。
Aa, benimle aynı şeyi paylaştığını görüyorum.
こっちを頼む。
Ben de beraber geleceksin.
さあ、これからだぞ、楽しみ。
Kakashi sen... Şimdi gerçek savaş başlıyor. On kuyruklu kontrol dışında. Hiç kimse kontrol etmiyor. Abo, burası bayağı ölüm olacak. Madara kendi şeyini, Susanoo'sunu oluşturdu. Obito Kakashi'yi Kamu'yla kaçırdı. Eyvah, yandık, kafayı yiyeceğiz. <laughs> Oo, bu bölüm bayağı iyi olacak. <laughs> Sonraki bölüm bayağı iyi olacak, daha doğrusu öyle diyeyim. Ama o ne lan, bir anda direkt karşıya atladı. Vallahi Allah, ilginç. Bunu izlemeyeceğim. Onun dışında sonraki oynayacağım bölüm bu bölüm olacak. Naruto'nun bölümlerini oynadık. Naruto'nun neler yaşadığını gördük. Şimdi Sasuke, yani paralel olmayan savaşçıların ikinci kişisi olan, ikinci bir savaşçı olan, Naruto'nun dışında bir savaşçı olan Sasuke Uchiha'ya bakacağız. Yani şimdiden spoiler verdim aslında size sonraki bölüm için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiniz mi? Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değil misin? Abone olmayı unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Sonraki bölümler çok güzel olacak. <laughs> Let's go. Bunu da eklemeyi unutmayın. Hadi bay bay. <laughs> Ha. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. <laughs>